Sevgili izleyiciler merhaba. Bu videomuzda sizlere Leyla ile Mecnun'un efsanesini sunuyoruz. İyi seyirler dileriz.
Necit çöllerinde kopan içli vaveyla. Mecnun bir yana savrulmuş, bir yana Leyla. Gelirse davetsiz gelir, aşk bu öyle ya. Leyla ile Mecnun efsanesindeki aşkın yücelik ve derinliğini daha iyi anlamak adına efsanemize başlamadan önce efsanede yer alan iki ibretlik kıssaya değinelim. Leyla'sının aşkı uğruna çöllere düşen Mecnun'un dramı hükümdarın kulağına kadar gelir. Sevdasıyla Kays'ı Mecnun'a çeviren Leyla'yı merak eder. Vezirine Leyla'nın bulunması ve huzuruna getirilmesi emrini verir. Leyla'yı bulup hükümdarın huzuruna getirirler. Hükümdar Leyla'yı kara, kuru, sıradan bir bedevi kızı olarak görür ve bu kez de Mecnun'un bulunup getirilmesini diler. Çöllerdeki Mecnun'u bulup getirmek biraz zaman alsa da Mecnun'u da bulup hükümdarın huzuruna çıkarırlar. Hükümdar Mecnun'un pelperişan haline bakıp, "Ya Mecnun, seni bu hale düşüren Leyla'yı gördüm. Sen o kız için mi bu hallere düştün, sersefil oldun?" diye sorar. Mecnun başını ağır ağır yerden kaldırıp hükümdarın yüzüne bakar. "Hükümdarım, siz Leyla'yı kendi gözlerinizle görmüşsünüz. Siz Leyla'yı bir de benim gözlerimle görseniz," der. Mecnun günün birinde çölde namaz kılmakta olan bir adamı fark etmeden önünden geçip giderken namaz kılmakta olan adam, "Ey Mecnun, beni görmüyor musun da ben namaz kılarken önümden geçiyorsun? Bu ne saygısızlıktır?" diye çıkışır. Mecnun, "Ben Leyla'yı düşünürken seni görmedim be adam. Peki sen Mevla'yı düşünürken beni nasıl gördün?" der.
Bu iki kıssasını özetlediğimiz efsanenin şimdi de aslına geçelim. Leyla ile Mecnun, Hicaz'ın doğusundaki Necid çöllerinde geçen hüzünlü bir aşk efsanesidir. Efsanenin kahramanlarından olan Kays, Beni Amir kabilesine mensup, dualarla ve adaklarla dünyaya gelen, daha sonra adı Mecnun'a çıkacak olan çocuktur. Aynı kabileye mensup olan Leyla ile büyüyüp kırlarda hayvanlarını otlatırlarken birbirlerini severler. Hani derler ya, aşk kendini belli eder, gizlenmez diye. İşte büyüdüklerinde Kays, Leyla'ya karşı olan aşkını gizleyemez. Leyla ile Mecnun'un aşklarının su yüzüne çıkması, ailesi tarafından Leyla'nın çadırına kapatılması ve bir daha Mecnun'a gösterilmemesiyle karşılığını bulur. Aşkın ızdırabına düşen Kays, babasına gidip Leyla'yı istemesini söyler. Ancak Leyla'nın ailesi aşkları sebebiyle kızlarının dillere düştüğünü ve namusunun lekelendiğini öne sürerek bu teklifi geri çevirirler. Leyla'nın yüzünü göremeyen Kays deli divaneye döner, çöllere düşer, vahşi hayvanlar arasına karışır ve zamanla ismi unutulur, deli anlamına gelen Mecnun diye anılmaya başlar. Mecnun çölde ceylanlar, kuşlar ve çöl aslanları ile arkadaşlık ederken babası oğlunu kurtarmak için Leyla'yı tekrar oğluna ister. Ancak Leyla'nın babası bu kez de oğlunuz Mecnun oldu artık diyerek yine bu teklifi geri çevirir. Aradan fazla bir zaman geçmeden de Mecnun'a vermediği kızını İbn Selam adında varlıklı ve itibarlı bir adama verir. Leyla evlendiği İbn Selam'a
Sakın ola ki bana elini sürmeye kalkışma.
diye ikazda bulunur.
Çünkü beni koruyan bir cin var. Yoksa seni öldürür.
Cin ve perilerden çok korkan İbn Selam, Leyla'nın bir tek saç teline bile halel getirmez. Leyla'nın evlendiğini duyan Mecnun, sitem yüklü bir mektup yazarak Leyla'ya iletir. Mektubu okuyan Leyla daha da üzülür. Kendisi de durumu açıklamaya çalışan bir mektup yazarak Mecnun'un arkadaşı Zeyd vasıtasıyla gönderir. Bu arada İbn Selam elini Leyla'nın eline bile değdiremeden vefat eder. İbn Selam'ın ölümü Mecnun'un ahına yorumlanır.
Babası Necid çöllerinde oğlu Mecnun'u günlerce arayıp bulur ve Mekke'ye götürür. Duaların kabul gördüğü bu kutsal yerde babası oğlunun eski haline dönmesi için dua ederken Mecnun da Leyla'ya olan aşkı için dua etmektedir. Ya Rab, gönlümdeki Leyla'nın aşkını daha da arttır. Beni Leyla'nın aşkından mahrum bırakma. Mekke dönüşü yine çöllere düşer. Dilinde Leyla, gönlünde Leyla, gördüğü her şeyde Leyla'nın hayali vardır. Çölde kendisine rastlayanlar sorarlar. Kimsin sen diye. Leyla diye cevap verir. Yine sorarlar. Nereden geliyorsun? Leyla'dan diye cevap verir. Peki nereye gidiyorsun diye sorarlar. Leyla'ya diye cevap verir. Mecnun artık Leyla'dan başka bir şey düşünemez, Leyla'dan başka bir şey duyamaz ve göremez olmuş. Bir gün uzaklarda gördüğü bir kervanın peşinden koşturur. Kervan Leyla'nın diyarından gelmektedir. Kervan konakladığında gidip yere çöken öndeki devenin gözlerinden öper. Kervan sahibi şaşkınlıkla, "Bre Mecnun, deveden ne iyilik gördün ki gözlerinden öpersin?" diye sorar. Mecnun, "Bilirim o kervan ki Leyla'mın diyarından geçmiştir. Ola ki dünya gözüyle Leyla'mı görmüştür. Leyla'yı gören göz ne mübarek gözdür. Ondan öperim" karşılığını verir. Efsaneye giriş yaparken naklettiğimiz gibi Mecnun ile ilgili daha nice kıssalar dilden dile dolaşıp durur. Aşk ızdırabı çekmekte olan Leyla da daha fazla dayanamaz ve o da çöllere düşerek Mecnun'u aramaya koyulur. Bulduğunda Mecnun hem tanınmayacak hem de kimseyi tanımayacak bir haldedir. Leyla'ya sen kimsin diye sorar.
Benim, Leyla, beni tanımadın mı?
Hayır der Mecnun. Leyla benim içimdedir. Sen kimsin? Mecnun'un mecazi aşktan ilahi aşk mertebesine ulaştığını anlayan Leyla geri döner. Leyla geri döndüğünde üzüntüsünden hastalanıp yataklara düşer. Hasta yatağındayken Leyla'ya sorarlar. Leyla, sen mi daha çok sevdin yoksa Mecnun mu? Sence hanginiz daha çok sevdi diye sorarlar.
Leyla tereddütsüz bir biçimde kendisinin daha çok sevdiğini söyler. Aşkı yüreğinde saklı tuttuğunu, Mecnun'un ise bunu başaramadığını, aşkını herkes ve her şeyle paylaştığını söyler. Leyla'nın hastalığı fazla uzun sürmez ve Mecnun'a kavuşamadan hayata gözlerini yumar. Leyla'sının ölüm haberini alan Mecnun gelip mezarına kapanır. Canından can gitmiştir. İçli hıçkırıklar ile Yaradan'a dua eder. Canını almasını, kendisini Leyla'sına kavuşturması için feryat figan ve dua eder. Duası kabul olunur ve göklerin gürlemesiyle Leyla'sının mezarını kucaklamış olarak aşıklar aşığı Mecnun da hayata gözlerini yumar. Bir müddet sonra Mecnun'un sadık arkadaşı Zeyd rüyasında cennet bahçelerinde birbirleriyle buluşmuş iki mesut sevgili görür. Bunların kim olduklarını sorar. Bunlar Mecnun ile onun vefalı sevgilisi Leyla'dır diye cevabını alır. Aşklarını dünya hevesleriyle kirletmedikleri için burada buluştular.
Sevgili izleyiciler, Leyla ile Mecnun adlı videomuzu izlediniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. İlgi ve desteğiniz için teşekkür ederiz.